Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle yepyeni videoda beraberiz. Bugün arkadaşlar e, çok az kişinin e, oynadığı bir serverda oynayacağım ama oynamayacağım da tabii. Ben bugün bir şey yapmayacağım. Sadece bugün birkaç tane duyuru yapmak istiyorum. Onu da yapmayacağım. Yapmayacağım, yapmayacağım. <laughs> e, bugün sizlerle e, S G kırk beş oynayacağız. Yani Hunger Games. Burayı durduruyorum. Geldim arkadaşlar. E, kayıt oldum da. O yüzden. Az önce bir video çektim, gitti. Sövecektim, zor tuttum kendime. Ee, arkadaşlar oyun başladığı zaman atacağım videoyu. Geldim arkadaşlar, son kaç saniye? otuz saniye. Hack yoksa kazandık arkadaşlar ama hack varsa söveceğim. Gerçekten bu serverda hack olduğunda çok seviyorum. Hunger Games, you know when I şimdi diyeceğiz. Abi kaç kişi bir vermiş ya bu? Çubuk! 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 Allah. Bir dakika arkadaşlar, şimdi ölmeden önce gideyim şuradaki chest'i alayım. Şimdi gebereceğim yemin ederim ki. Hala bir kılıcım yok mu? Ama yanlış şey söyledim. Ama I can fly dedim. Luckily I can fly. Abi herkes arkadaşlar. Şurada V I P buldum. Bir daha V I P şeyi varsa. Kahretsin ya. Oha. Adamın tepesine atladım. Dodging koş. Allah ben anı.
Geliyor, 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 geliyor. Kaç! Kaç! Orada ne zıplıyor öyle? Allah'ınızı seviyorsanız bir kılıç bulamadım ya. Abi oynuyor bir de. <laughs> Ya ne olur şu dört dakikada bir şey olsun da benim bir diye kılıcım olsa. Yok, diye kılıç istiyorum bir de ya. Normal kılıcım olsa o da bir şey de. Diye kılıç ne? Allah. <laughs> Oha. Aa! Kaç. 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 Kaç Dutchman kaç. Vuracaklar kılıcı. Öldüm. Öldüm. Evet arkadaşlar, bir videodan da bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.